Hakikate giden yolda insanların kemâlâtı farklı şekillerde anladıklarını gördüm. Şeriat mertebesinde olanlar kemâlâtı çokça ibadet ve taatte zannederler. Onlara göre namazı, orucu, zikri ne kadar ziyade ise kemali de o nispettedir. Tarikat mertebesinde olanlar olağanüstü haller ve kerametleri kemalat sanır. Kimin keşfi açık, kimin kerameti görülmüşse onu kâmil bilmeye meylederler. Hakikat mertebesine yaklaşanlar ise kemalatı çokça bilgi edinmek, sırları bilmek, derin meselelerden haberdar olmak zanneder. Onlara göre marifet, çok okumak, çok öğrenmek ve sır perdesini kaldırmakla elde edilir. Oysa anladım ki, marifet ehlinin nazarında asıl kemalat bunların hiçbiri değildir. Zira ibadet, bilgi ve keramet ancak birer vasıtadır. Hakiki maksat değildir. Gerçek kemalat insanın halinde, yaşayışında, tavır ve muamelesinde tezahür eder. Kişinin insanlarla olan ilişkilerinde, ahlakında, sabrında, edebinde, merhametinde, kısacası onun duruşunda, vakar ve teslimiyetinde açığa çıkar. Hakiki kemal, çok bilmekle değil, bildiğini yaşamakla, çok ibadet etmekle değil, ibadetin ruhunu, ahlakını nakşetmekle, keramet göstermekle değil, nefsini terbiye edip gönlünü saflaştırmakla olur. Zira bilgi, hal ile değer kazanır. İbadet, güzel ahlak ile anlam bulur. Haller ve kerametler ise gelip geçicidir. Fakat insanın davranışı, tavrı, sabrı, merhameti ve edeple sergilediği yaşayışı hem dünyada hem ahirette onun hakiki derecesini gösterir. Kâmil insan bilgisiyle değil, haliyle, kerametiyle değil, edebiyle tanınır. Hakiki mürşit, göz boyayan değil, gönül doyuran, çok şey bilen değil, bildiğini yaşayan, kerametiyle değil, edebiyle önde olandır. Asıl kemalat da işte burada ortaya çıkar. İnsanın gönlünü saf, muamelesini güzel, ahlakını nurlu kılmasıdır.